Öncelikli olarak sağlık çalışanlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Son pandemi sürecinde gecelerini gündüzlerine katarak ciddi bir mücadele verdiler. Bizler de bu mücadeleye bizzat şahit olduk. Her platformda, her alanda söylediğimiz gibi onlara şükranlarımızı sunmak adına bugün de Türk Sağlık Sen Kahramanmaraş Şube Başkanımız Sayın Mehmet Özer Beyefendi ile birlikte Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrika çalışanlarına aşı vurmak için bölge oluşturmuşlar. Burada kendilerinin yanına geldik. Hem bilgi aldık hem ziyaret ettik. Kendilerine bir kez daha teşekkür ettik.
Kahraman sağlık çalışanlarımıza sizlerin aracılığıyla bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. 7/24 mesai mefhumu gözetmeksizin sağlık personeli tüm vatandaşlarımızın hizmetinde, dün pandemidelerdi, bugün aşılarda, dün filyasyondaydı, yine bugün aşı yapmak üzere Kahramanmaraş'ın değişik bölgelerinde Sağlık Müdürlüğü tarafından oluşturulan lokasyonlarda arkadaşlarımız aşı yapmak için burada bulunmaktalar. Biz de Türk Sağlık Sen olarak onların yalnız olmadığını, onlara destek olmak amacıyla Ülkü Ocakları Başkanımız Sayın Dursun Nar'la birlikte ziyaret ettik. Bu arada da Dursun Başkanıma teşekkürlerimizi arz ediyoruz STK olarak. Sağlık çalışanlarının özlük haklarının karşılık çalışmalarının karşılığında da özlük haklarının iyileştirilmesini istiyor sağlık çalışanları. Sağlık çalışanları Sağlık Bakanlığı'nın yanlarında olmalarını istiyor. Sağlık çalışanları Sağlık Bakanlığı'nın bu kadar vefakar sağlık çalışanlarını ikinci üvey evlat muamelesi görmemelerini istiyor. Sağlık çalışanları diğer personeller esnek çalışırken sağlık çalışanlarının esnek çalışmadığından şikayet ediyorlar. Bunların düzeltilmesi, özlük haklarının iyileştirilmesi noktasında Sağlık Bakanlığı'ndan destek beklemekteler.
Sıra bu arkadaşlar. Var. Yasacı var.
Yoksa su eğitimeyeceksin, banyo yapmayacaksın. Yine biraz et şeyini azaltabilir. Ondan da banyo yapmayacaksın. Banyo yapmayacaksın.
Minnettarız. Teşekkür ederiz.
Destek oldular. Onlar için.